Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Tuzla Bit Pazarı'ndayız. Evet, birbirinden güzel hediyelik eşyalar burada. Hemen pazara gelince sağ tarafa dönerseniz bu abimizi görürsünüz. Güzel eserler var arkadaşlar. Hediyelik eşyalar kendi evinize de alabilirsiniz. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı kartımı veririm ben size şimdi. Evet, arkadaşımız gerçekten güzel eserler getirmiş. Çocuklar için, ev süs eşyaları için güzel. Böyle tekne isteyenlere de tekne de var arkadaşlar. Tuzla'ya uğrarsanız buraya uğramadan geçmeyin arkadaşlar.